Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alt F4 oynuyoruz. Evet, insanı sinir krizine sokan bir oyun bu. Ama sizlerle birlikte ilk etabı geçeceğimi düşünüyorum bu videoda. Her Alt F4 videosunda bir sonraki etabı geçmeyi düşünüyorum. Kısa bir video çekeceğim Alt F4'lerde. Serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen geçelim oyuna. Sinir krizi olmamak için hızlı hızlı yoldan ilerleyeceğim. Sizler benim yanımda olsanız sinir krizi olmam. Ah! Ama erkek gibi gelin lan, teke tek gelin lan. Şöyle çatıdan. Aa, tamam. Tamam. Save'imizi aldık. Dümbürük var arkadaşlar, burada görüyorsun bıçaklı dümbürük. Allah! Çabuk. Hızlı geliyor o şehir. Dümbürük al tavuk ye oğlum. Çabuk. Hayır! Allah! Dümbürük seninle uğraşırken nasıl satayım? Öldük. Sıkıntı yok zaten bu videoda. Kaç kere öleceğiz acaba? Tahmin edebilirsiniz arkadaşlar yorumda. Şu an bir oldu diyelim. Önceden de oynamıştım. Geldim, sen geldin. Dur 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 tamam. Ay. Şimdi neyi atlayacağız? İkisini de atlayabiliriz aslında. Şunu atlayalım. Hadi yes. Güzel. Çatıya değil, değil mi? Şuraya atlayacağız herhalde. Aynen, oradan şey atlayacağız. Tamam. Hadi. Yaparız yaparız, basit. Güzel. Bu aşağı insin, buradan da şey atlayalım. Şöyle şuraya. Allah! Abi mal gibi yemin ederim. Bak save de gitti. İki ölüşünüzde save gidiyor arkadaşlar Alt F4'te. Oyunun öyle bir saçmalığı var. İnsanı sinir krizine sokmak için her şeyi denemişler. Karıcı gibi atladın önüme. <laughs> Allah şuraya çıksak iyiydi. Neyse buradan da yaparız ya. Biz A4S ailesiyiz. Hemen save alalım. Save alamadık. Çok iyi. Başka bir yerde save almamız lazım arkadaşlar şimdi. Ölme ölme sakın. Hadi. Oğlum. Dalga mı geçiyorum benimle? Dümbürük gelme oğlum. Dümbürük. Oyuncakların önüne. Uf! Son anda. Ya şunu atlayalım. Aynen. Aşağı in sen. Hadi. Aşağı inmen lazım. Tamam. Güzel. Bunu atladım. Atlarım, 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 atlarım. Şunu şunu da şuraya. Aa, ölme, ölme. Abi neden düşüyorsun? Hadi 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 hadi.
Hayır. Oo, save almam lazım. Şuraya gitmem lazım. Hiç bakmama challenge. Burada bir tane dömürük var. Dömürüğün kardeşi burada da. Oo, geldi. Geçtik. İlk etabı geçtik. Kısa sürdü. Hadi ikinci etabı da oynayalım. Ya of, bu etap çok zor arkadaşlar ya. Şöyle save alsak ne işe yarayacak ki oğlum save? Allah ya. Bak burada da kalkmıyor abi. Sinir krizine sokuyorsun adamı. Yemin ederim ya. Gitti mesela, patlar uçak şu an yani. Bitti bu kadar. Saçmalık. Burası çok zordu ya. Ben buna bayağı uğraşmıştım buna. Bakalım şimdi yapabilecek miyiz? Abi. Bana yardımcı olabilirsin arkadaşlar yorumda. Daha kısa yollarını söyleyebilirsiniz. Bölümlerin. Ah be. Ama normalde ha, öne basacağım. Tamam, ben deminden beri arka tuşuna basıyorum. W'ye basmam lazım. Şey değil, W'ye basarsam arka gider. Mantık. Fizik arkadaşlar. Hadi. Çok iyi, çok çok iyi anlasın satayım. Şöyle gelelim herhalde, öyle olmaz. Ha, böyle mi? Hadi, hadi geldik. Vallahi geldik. Yes! Bu kadar ya. Sizler birlikte yapıyorum. Ben normalde 30 kere denemiştim bunu. Öyle olmuş. Tamam, 3. bölümdeyiz. 3. bölümü hiç geçemedim daha. Şöyle bir açalım kardeşim seni. Tamam. Hadi, çok iyi. Oğlum bugün bir şey var ha, hiç sinir değil oluyorum da. Direkt tekte geçebiliyorum bölümleri bu arada. Size olduğunuz için arkadaşlar. Seni kır, seni alabiliriz. Abi bir dakika, buradan değil. Buradan değil. Şuradan gideceğiz değil mi? Buradan mı la? Dur bakalım, deneyelim. Denedik ve gördük sonucunu. Başka ne videosu çekmemi isterseniz yorumlarda belirtin bunu. Size eğlence içerik hazırlamaya çalışıyorum. Sizin yorumunuz benim için çok değerli. Hayır. Oh. Ben daha yeni yükledim Alt F4'ü, çok olmadı yani. İki etaba geçmiştim kendi başıma oynarken. Sinir krizi olup çıkmıştım sonra. Bunu dedim YouTube videosunu çekeyim, belki komik olur. Umarım siz eğlenirsiniz yani. Çok uzun olmayacak zaten. Ya ben evin içinden geçeceğim değil mi burada? Aynen. Aa!
Ne yapıyorsun ya? Bir dakika la, şuradan gidiliyor mu? Gidiliyormuş ya, ben niye buradan gidiyorum 2 saattir mal gibi? Oh! Abi bunu bilmiyordum. Unutmuşum la o kütükleri. Hay ağzını kırayım. Neyse sıkıntı yok. Direkt buradan gideceğiz. Şunu bir aç. Oğlum bak düşeceksin. Tamam. Tamam düşme. Buradan direkt buraya. Evet ama oraya çıkmayacağız anasını satayım. Buraya. Ha. Oo tamam. Güzel. <sighs> Abi bir de save de yok ha burada, en baştan başlıyor anasını satayım ya. Ne zaman sinir olsam valla kapatacağım videoyu çünkü çok sinir oluyorum bu oyunda. Tamam bir dakika. Gel. Gel. Ah tamam. Hadi çabuk. Güzel. Dur bir dakika. Ha, yanlış bir şey yaptım, hayır. Fizik yok abi bende. Fizik hesaplamaları yok yani. Fiziğiniz iyiyse yorumlara yazmayı unutmayın. Ha, şimdi açıl sonra bana vur aptal kütük. Tamam güzel açıksın. Abi yeter. Çabuk çabuk. Hayır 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 düşme. Zaten buraya çıkmam lazım mal gibi. Tamam. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Öf. Her videoda 20 deneme hakkımız olsun arkadaşlar, tamam mı? Yapamazsak artık kapatacağız. Sinirlenmeye başlıyorum çünkü yavaş yavaş. Kendine silahşöre bak ya. Çakma silahşör seni. Lan zıplıyor. Senin elinde kılıç olması lazım lan. Nasıl silahşörsün sen? <laughs> Abi ciddi olamazsın ya. Sonra arkadaşlar 21 olunca ağzını kırdım videosu. Haybi!